Selamünaleyküm, bugün DELTARUN oynuyoruz. Öyle bir şey işte. En son bir asansörde kalmıştık. Burada elemanlar falan var. Boş bir şey. Boş bir yer. Buradaki metni geçtim ben. Bu arada buraya girmeyeceğim şu an. Floor 1. Geldik. Burada kaydedelim. Oo, adamım. Tamam, sizle dövüşürüm ben. Sizi birazcık öldürelim mi? Artık Suzy ile de saldırabiliyoruz. Tamam, güzel. Al size buna vursun. Üçünü birden kontrol etmeye çalışınca birazcık şey oldu. Oy. Oy. Bak. Nasıl oynadığımı görüyor musun? Nasıl oynadım gördün mü? Tamam, güzel. Tamam. Şuradan gidelim. Ha, burası hapishaneden çıkış yeri, tamam. Tamam, yakalanmadan gittim. Tamam. Right? Bir şey aldık ama hiç emin değilim ne aldığımdan. Oo, tamam. Uy. Hadi lan buradan gidelim. Buraya girmesem miydik?
O da kim? <laughs> Zayıflar. Aa, bu bizde muhabbet falan ediyordu değil mi? Lan sen var ya. Kafanı kıracağım senin şimdi. Siz zayıflar. Sizi bilmem neyle yeneceğim. Ay çok zor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Suzy yardım et. Ne yapacağım? Tanrım kahretsin. Çok zordu. O zaman. Bu arada bir Incredible Uncanny videosu atmayı düşünüyorum. Ne oluyor lan? Bunlar güçlü olanlar. Aa! Perspektifim çok kötü. Sen Suzy buna vursun. Ramsey de buna vursun. Uy, üçümüz de ortadan vurduk. Adamım. Tamam, devam edelim. Rastgele yerlerde gidiyorum bu arada. Öylesine yani. Bildiğim falan yok. Hadi Undertale'ı birazcık bilerek oynuyorduk ama. Buraya girmeyeceğim. Önceden girmiştim, biraz sıkıntı olmuştu. Bu sefer de buraya açmamız lazım. Allah Allah. Yukarıya gidebiliyor muyuz? Yukarıya gide. Allah. Chris'in çok az canı kaldı. Oha. Tamam.
Tamam, bir de buradan gidelim. Siz nesiniz lan? Burayı asla unutmayacağım. Bu iyi yol mu? Kötü yolun içindesin. Oo. Tamam. Bu arada gitmediğim yerlerden de gideceğim. Çok karışık bir mekan çünkü. <clears throat> Allah Allah, bu sefer ne kadar zorlanacağız? <clears throat> Yanlış. Her şeyin bu mu olduğunu sandınız? Dikkat, bu benim inanılmaz bulmacam. Suzy yardım et. Ne yapacağım ben? Yardım et. Yok, Ralsei'ye seslenmem gerekiyor. Aha. Ha ha. Neyse, gitmeye devam edelim. Merhaba Mettaton'un çubuktan askerleri. Oo. Dur. Aa! Bir canım kaldı. Buradan mı gitsem? Burası çok manyak bir yer. Save noktası. Saçma bir yer burası da. Ama içeride birisi uyuyor. Senden bir şey mi alacağım sandım lan? Sandın lan? Ha? Git. Bu ne? Asansör mü? Hiç bilmek istemiyorum. Yeter. Allah'ım, senle mi dövüşeceğiz? Senle mi dövüşeceğiz şimdi Allah'ım ya. Aynen, aynen. Bu yine canını dolduruyor mu? Bu canını doldurmuyorsa ben yine taktiğimi yaparım.